Eril ve dişil açılımı yapacağız. Bakalım dişil erile ne demek ister? Eril dişile ne demek ister? Hazır mısınız? Arkadaşlar ben bunu incelerken siz de abone ol butonuna abone olabilirsiniz. Zil butonunu da açın ki video çektiğimizde, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Hazır mısınız? Bakalım eril dişile ne demek ister? Dişil erile ne demek ister? Verdiğimiz sorulardan cevap almak istiyorsanız bu dengeyi koruyalım arkadaşlar. Önce erilin duygularına bakalım. Eril dişil için ne düşünüyor? Dişil eril için ne düşünüyor? Evet. Tamam, kartlarımız doğru. Şimdi dişil için çekelim. Bakalım dişilin erile ne demek istediğine bakalım. Dişil ve eril. Dişilimiz erile ne demek ister acaba? Evet arkadaşlar, sizin için şimdi ben bu kartları yorumlayacağım. Önce erilden başlayalım isterseniz. Hazır mısınız? Devam ediyoruz. Bu ilişkide bir tutarsızlık var. Eril'in konuşmalarını anlatıyorum. Diyor ki benim mantığım devam etmek istemiyor. Fakat kalbim bu ilişkiyi istiyor. Yani fikrimle, mantığımla kalbim çakışıyor. Bu erilin düşüncesi. Diyor ki doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum dolmuyor. Bu ilişkiden ne vazgeçebiliyorum ne de devam edebiliyorum. Arada bir sıkıntı var, sıkıntıyı çözmeye çalışıyor eril. Belli ki dişilin istedikleri erile ağır gelmiş. Fakat eril şunu düşünüyor, diyor ki dişil benim için iyi bir insandır, tam da aradığım bir kadındır. Fakat çevresini, arkadaşlarını ya da çok yakınlarını çok dinliyor. Ondan dolayı bu ilişkimiz sıkıntıya giriyor. Fakat ben dişilin beni beklediğinden de adım kadar eminim. Eril bunu düşünüyor. Dediğim gibi fakat diyor ki dişilin etrafındaki insanlar dişilin kafasını karıştırıyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Fakat şunu eklemiş.
Ben dişili kaybetmekten de çok korkuyorum. Çünkü seviyorum, sevdiğim insanı da kaybetmek istemiyorum. Bu da beni korkuya, endişeye sebebiyet veriyor. Fakat her ne olursa olsun diyor ki ben dişile çok değer veriyorum, çok seviyorum. Onun için de ne gerekirse ben bu ilişkiyi korumak istiyorum düşüncelerine kapılmış. Fakat diyor ki benim tek dileğim dişille bir araya gelmek, barışmak, tekrar eskisi gibi mutlu olmak. Di, e, dişilden bir türlü eril vazgeçemiyor ve dişili özlüyor da. Bundan dolayı da bu insan, erilimiz bu ilişkiye tekrar başlatmak için emek sarf edeceğinden bahsediyor. Şimdi dişile gelelim. Bakalım dişil ne söylemek istiyor arkadaşlar. Evet, bakalım dişilimiz ne söylemek istiyor erile. Dişillere. Dişiller tabii ki biraz daha narinler. Daha çok düşünceliler. Bayan kısmı biraz daha naif oluyor. Daha naif düşünüyor. Dişil diyor ki ben seni zaten ilk baştan kaybetmekten korkuyorum. Çünkü senin etrafında daha çok insan var. İşinden dolayı da olabilir. Çevrenden dolayı da olabilir. Senin kafan karışabilir. İkisi de birbirinden endişelidir bu konuda. Sen onları dinliyor olabilirsin. Fakat benim etrafımda birileri var ama ben dinlemiyorum. Dişil erile bunu demek istiyor. Fakat diyor ki her şeye rağmen ben geceleri uyumadan aralıksız seni düşünüyorum. Çünkü diyor ki sen benim en değerlim oldun, ailem oldun. Ee, ben seni evim olarak görüyorum. Ben seni kendim olarak görüyorum. Bundan dolayı da ben seni geceleri çok ama çok özlüyorum. Gündüzleri işimle meşgulüm, çevreyle meşgulüm, sıkıntılarımla ama geceleri seni çok düşünüyorum. Yakın zamanda diyor ki ben bir rüya gördüm. Dişil bir rüya görmüş olabilir ya da görecektir. Ee, bu, bu rüya sizi daha çok sevmesine neden olacaktır. Bir uyanışa geçecektir. Eriller, dişil sizi daha çok özlemeye başlayacaktır. Fakat bu uyarıcı bir rüyadır.
Şöyle bir rüya, birbirinizi seviyorsanız, bu kadar değer veriyorsanız devam edebilirsiniz uyarısı veriyor. Fakat dişilin sevgisi ölçülemez. Dişil erili çok seviyor, çok değer veriyor, çok da özlüyor. Dişilin tek hayali erille bir çatı altında yaşamak. Fakat kafası da karışıktır. Onu da söyleyeyim. Fakat siz her halükarda diyor ki dişile, üzülmeginen her halükarda siz bir araya geleceksiniz. Bu ilişkiyi tekrar devam ettireceksiniz. Tekrar eskisi gibi mutlu olacaksınız. Bunun için hiç üzülmeyin. Fakat dişile baktığımızda dişilin biraz öfkesi de vardır erile karşı. Diyor ki eril bana hata yaptı, eril beni yarı yolda bıraktı, eril beni üzdü. Fakat her şeye rağmen ben erili özlemedim, öz, üzmedim. Sadece özlüyorum ve değer veriyorum. Yakın zamanda da inşallah benimle iletişime geçer diye düşünüyor dişilimiz. Peki bu ilişki için bir melek kartı çekersek ne demek isteriz? Meleklerimizin bu ilişki hakkında bir mesajı var mı? Kartımızı çektik arkadaşlar. Meleklerin bu ilişkiye mesajı nedir? Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmamanın, uzlaşamamanın olumlu çözümü. Diril, e, eril ve dişil. Siz rüyada dirilişe geçeceksiniz. Rüyalardan sonra daha birbirinizi çok anlayacaksınız. Fakat bu ilişki tekrar başlanacaktır. Bir araya geleceksiniz. Tekrar eskisi gibi mutlu olacaksınız ve barışacaksınız. Evet arkadaşlar, bütünün, bütün kolektifin hayrına olsun. Sizi yorumlara bekliyorum. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Bu kolektif niyeti nedir? Size uyanları alıyorsunuz, uymayanları evrene geri iade ediyorsunuz. Unutmayalım ki milyonlarca insan kapsıyor bu video. Evet, şimdi alma verme dengesini koruyun. Yorumlara sizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.